Arkadaşlar kanalım.
Arkadaşlar bugün Elif ablamın kanalında evet hayır oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Elif ablam ve Esila Nurhan Çömez var. Burada onlara soru sorup onlar da cevap verecek.
Evet hayır oyunu var.
Evet, tanışın bakalım.
Tanışın.
Merhaba Elif Tombaş.
Ben de Esila Nurhan Çömez.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Yerlerinize oturabilirsiniz.
Ben çok eğlenceli bir yarışma olacak.
Evet, birinci soru geliyor.
Merhaba. Bu arada yeniden tekrardan. <laughs> Buyurun.
Diyelim ki ileride arkadaşınızın sevgilisi sizden borç istese siz arkadaşınıza söyler misiniz?
3, 2, 1. Yani evet 200 liranız var.
Türkiye diyelim.
200 lira.
Hayır.
Hayır. 200 lira.
200 liramız var.
İkinci soruyu alalım.
İkinci soru.
Arkadaşının hiç desteklemediği ve sevmediği biriyle konuşmaya devam eder misin? 400 lira.
Hayır, hayır. 400 liramız var. Aferin size. İyi gidiyorsunuz. Üçüncü soru. Arkadaşınıza uyuz olduğunuz ama
Söyleyemiyor.
söyleyemediğiniz bir özellik var mı?
Bunlar kesin birbirlerine bakıyorlar da.
<laughs> Yemin ederim.
600 lira.
600 liramız var.
Neymiş bana uyuz olduğun şey?
600.
Benim uyuz olduğum özelliğim ne? Söyle, ben de sana söyleyeceğim.
<laughs>
Ne? Küsmek yok hadi.
Ya.
Söyle.
Ya.
Yes mi kaldırdın? Niye boşuna kaldırdın?
Sena'yla laf etmeniz beni çok etti. Siz Sena'yla en iyi dostsunuz. Yani beni şok etti.
Bende de uyuz olduğum yön ne biliyor musun? Arkamıza dönmemiz lazım. Pardon, özür. Hani böyle hep ben bir şey yazarken falan sen bir tahminde bulunuyorsun ya, ona çok gıcık oluyorum. Mesela ben oynamak yazacağım, sen oynayamamak diyorsun. Benim aklım karışıyor. Onlara çok uyuz oluyorum.
Tamam.
Diğer sorumuzu
Oğlum
Üçüncü soru geliyor.
alalım.
anlaşılmıyor ki.
Dördüncü soru.
Dördüncü sorumuz geliyor.
Roma ama biraz hazır oldu.
Arkadaşın bir filme gitmek istiyor.
Arkadaşım bir filme gitmek istiyor. Diğer arkadaşın ise başka bir filme gitmek istiyor. Arkadaşının üzülmemesi için birlikte aynı filme gider misiniz?
3, 2, 1. 800 liramız var.
Evet. Evet. <laughs>
Tebrik ederim. Buradan beraber çıkmazsak ne olur?
Ahmetcan Dündar beraber iş yapmak istiyor. Ama tek koşulu arkadaşında bağların Kopar mısın?
Koparmanızı.
Koparmanızı kabul eder misin? 3, 2, 1.
Bakmak yok.
1000 liranız var.
İyi gidiyorsunuz.
Ama Esra şöyle çapraz çapraz gözlerle bakıyor.
Eşleştik mi?
Bakmak yok.
Lütfen Esila Hanım.
Arka böyle.
Bakmadım.
Esila Nuray Hanım dersek daha iyi olur. Diğer soruyu alalım.
Aileniz arkadaşınızla küsmenizi istiyorsa küser misiniz?
3, 2, 1.
0. Hayır.
1200.
Yani Esila öyle bir şey yaşanmış gibime geldi.
2000, 2000.
Hatta sen benimle konuşmamıştın da galiye almamıştık böyle durumlara.
Dur dur dur.
Diğer soruyu alabilir miyiz?
7. sorumuz geliyor.
Yedinci.
Ailenin ya da arkadaşının özellikle bunu ona kesinlikle söyleme dediği şeyi arkadaşına söyler misin?
Sayın isterseniz.
Evet, evet.
1400.
Eşleştik mi?
4000, 4000.
Evet.
1400.
1400.
İkişer gidiyoruz.
Arkadaşının diş fırçasını kullanır mısın?
<laughs>
Hayır, hayır.
1600.
Çok hızlı gitmiyor muyuz? Sona isterseniz soru bırakın.
Kaçıncı soru?
9. Dokuzuncu sorumuzu alabilir miyiz?
Evet.
Burada ne yazıyor hiç anlaşılmıyor.
Küskün bir arkadaşınla diğer arkadaşının konuşmasını ister misin?
Küskün bir arkadaşının diğer arkadaşınla konu
Daşlığına.
arkadaşlığına devam etmesini ister misin? Arkadaşlığına. 3, 2, 1, eşleşmedi.
Eşleşmedi mi?
Evet.
Yani bence onun isteğiyse artık böyle bir karar aldım. O onun isteğiyse isterse o onunla yani şey yapsın, umurumda olmaz. Ama gidip de ben onun yanındayken gidip ona sarılsın, aşkım, bir tanem falan desin. İşte o zaman benim canıma tak eder. Diğer sorumuzu alalım. O yüzden izin veriyorum.
Ve son soru.
Son soru.
Joker soru.
Yok yer soru.
Para için arkadaşınla küser misin? Tabii ki de.
Tabii ki de. <laughs> İngilizce cevap.
Türkçe alalım.
2000 liranız oldu.
2000 değil ya, 8000.
Başka bir sorumuz var mı? 2000 lira.
1800.
Yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
İsterseniz
Elif Tombaş'a da teşekkür ederiz.
Ali Tombaş'a da teşekkür ederiz.
Bugünkü videoya bizim için çektiği için çok sağ olsun.
Ali. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Bu video 2000 like gelsin.
Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye.